Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere BitcoinMania sisteminde bir para çekim işlemi yapacağız. Bildiğiniz gibi Bitcoin Mania'da bir elektrisite işlemi geldi. Onu göstereceğim ve yeni aldığımız miner'ı göstereceğim. Ancak videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Videonun sonunda Tron madenciliği 900 Tron hediye olan videonun sonundaki çekilişin sonuçlarını da sizlerle paylaşacağım. Hep birlikte çekilişi yapacağız. Kazananı hep birlikte göreceğiz. 7 gün önce paylaşmıştık videoyu. 7 gün sonra kazananı göreceğiz. Kazanan 5 Tron'un sahibi olacak. Şimdi hemen videoya geçelim. BitcoinMania sistemini sizlere daha önceden çok kere tanıttım. Nasıl olduğunu, nasıl bedavaya para kazanabileceğinizi göstermiştim. Eğer bilmiyorsanız BitcoinMania sistemini kanalımızdaki diğer videoları izleyerek nasıl bir sistemde çalıştığını öğrenebilirsiniz. Bu videoda hiç o kısımlarına girmeden direkt olarak para çekim işlemini sizlere göstereceğim ve yeni aldığımız miner'ı göstereceğim. Öncelikle shop kısmına geliyorum ve Dogecoin kısmına geldiğim zaman şurada gördüğünüz 6.45 Dogecoin'lik miner'ı satın almış bulunmaktayız arkadaşlar. Artık günde şurada yazıyor olması lazım. Günde 0.075 Dogecoin kazanıyoruz. Yaklaşık olarak bir ayda kendini amorti edecek ve daha sonra kâra geçecek. Bildiğiniz gibi BitcoinMania sistemine hiçbir para yatırmadık. Siz de göreceksiniz nasıl gelişiyoruz, nasıl para çekiyoruz. Bunların hepsini sizlere kanıtlı bir şekilde ileriki zamanlarda da gösteriyor olacağım. Zaten bu zamana kadar da 1,5-2 dolar civarında bir çekim işlemi sağladık. Sadece günlük tıklayarak, bir kere tıklayarak 5 dakikanızı almaz, bir kere tıklayarak para kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen elektrisite ile bir para çekme işlemi gösterelim. Bank kısmına tıklıyoruz. Buradan withdraw diyoruz. Ve burada ben bugün Ethereum çekeceğim. Ancak Ethereum çekmeden önce burada gördüğünüz gibi ne diyor? Dikkat diyor. Bunun için 16 tane elektriğe ihtiyacınız gerek var diyor. Eğer benim şurada elektriklerim 16 tane az olsaydı bu çekme işlemini ben yapamayacaktım. Peki elektriği biz nereden kazanacağız? Burada da elektriği kazanmanın yollarının oyunlar olduğunu sizlere söylüyor. Şu anlık sadece BMT Bird adlı oyunda elektrik var. Her bir 10 tane kutu geçtiğiniz zaman bir tane elektrik veriyor. Gayet basit bir sistem. Veya buradan elektrik satın alabiliyorsun ama ben kesinlikle önermiyorum sizlere. Şimdi bir tane çekim işlemi yapalım. Ethereum dedik ve Payeer dedik. Payeer cüzdanımıza 0.4063 civarında bir Ethereum'umuz var. USD cinsinden çekim işlemi yapıyoruz. Burada PIN'imizi giriyoruz.
Ve 0.19 USD'lik çekim işlemini şimdi withdraw diyerek sağladık. Gördüğünüz gibi 48 saat içerisinde sizlere gönderim sağlanacak diyor. Payment statistik kısmına geldiğimiz zaman da zaten burada görünüyor olacaktır. Buradan ne zaman ne kadar dolar çektiğimizi görebilirsiniz. 0.28, 0.15, 0.15 ve bunların tarihleri de buralarda var. Hepsi kendi Payeer cüzdanımıza ödenmiş durumda arkadaşlar. Bu sisteme kayıt olmak istiyorsanız, bedavaya dolar kazanmak istiyorsanız aşağıda linkleri mevcut olacak. Beni desteklerseniz aşağıda referans link olacak. Beni desteklemek isterseniz de aşağıdan üye olabilirsiniz. Daha sonra BitcoinMania sistemini tanıttım sizlere şimdi. Şimdi sırada çekilişimizi yapma vakti. Buradan Tron Madenciliği adlı videoya geliyorum ve bu videonun URL'sini kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ve filtreliyorum çift yorum yapanları ve buradan içerisine replies to comments, Türkçe'yi çeviremedim. Şuradan bir çevirelim hemen Türkçe'ye. Yorumları ve yanıtları da dahil ediyorum. Yorumları belli bir metne göre filtreliyorum. Burada diğer videoda sizlere para kelimesinin geçmesi gerektiğini söylemiştim. Buradan YouTube yorumlarını çekiyorum. 6 tane benzersiz yorum varmış ve şu anda çekilişi başlatıyorum. Bu çekilişte şu anda çıkacak kişi, birinci çıkacak kişi asıl talihli, ikinci çıkacak kişi de yedek talihli olacak. Eğer birinci çıkan kişi bize ulaşmazsa ikinci çıkan kişiye biz hediyesini göndereceğiz. 5 tronluk hediyesini FaucetPay üzerinden göndereceğiz. Başlangıç diyorum ve başladı. İlk kazananımız Hasan Tutar adlı kardeşimiz. Bu kanal sayesinde para kazanıyorum demiş. Tarih 2022 4. ayın 19'u. Diğer kazananı seçiyorum. Bu da ikinci kazananımız olacak Bilal Köksal. Bilal Köksal da eğer diğer kardeşimiz bize Telegram üzerinden yazmazsa Bilal Köksal'a 5 tronluk hediyesini göndermiş olacağız. Bu videoda söyleyeceklerimiz bu kadar. Telegram kanalımıza da üye olmak için aşağıda onun da linkleri olacak. Çünkü bize oradan ulaşacaksınız. İçeride çok güzel çeşitli chatlerimiz oluyor. Birbirimize yardımlaşıyoruz. Ve açılacak yeni sistemleri birbirimize tartışıyoruz. Birbirimize referans linkleri veriyoruz. Aşağıya gelerek bize destek olursanız çok seviniriz. Orada da güzel güzel diğer insanlarla sohbet edebilirsiniz. Şimdilik çok az kişi var ama ileriki zamanlarda daha da büyüyeceğini ben düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.